Çok kötüyüm. Ne oldu bana ya böyle? Of, neyse yedekten bir tane bir şey almıştım. Umarım şimdi bir şey değildir. Ne? Ne?
Ne oldu ya aşkım, ne oluyor?
Canberk bak bak.
Ne? Ne?
Evet.
Tamam telaşlanma. Biraz sonra gideriz hastaneye.
Tamam. <laughs> Çok kötüyüm.
Tamam gel sen bir dinlen.
Tamam neyse bir dakika dur ben yemeği hazırlayayım.
Kızım saçmalama, ben hazırlarım Allah aşkına ya.
İyi ki sen varsın Canberk.
Bir şey değil.
Sen olmasaydın ben ne yapardım?
İyi ki aynı okula düşmüşüz değil mi?
Aynen. Ay. Vallahi Aleyna'yı düşündüğümde çok kötü oluyorum. Neyse. Bu arada sütü ısıt.
Tamam aşkım.
Bu arada tavada ısıt.
Ne? Çok salakım ya. Ama neyse pişmiştir. Sütü de dökelim. Tamam. Tamam bize de bu. Çok güzel oldu. Aşkım yemek hazır.
Tamam.
Ben çocuğu kaldırayım, sen masaya otur, tamam mı?
Tamam.
Hadi borcum kalk. Canım benim. Hemen hemen konuşmaya başlıyorsun valla. Biliyor musun? Valla sana şey geliyor. Kardeş geliyor. Anlamadı galiba.
Bismillahirrahmanirrahim. Herkese afiyet olsun.
Sana da.
<laughs> Çok naziksin. Ben artık yemeğimi bitirdim. Gidebilirim. Gidebilirsin anneciğim de sen yürümeyi bilmediğin için ben seni bırakayım. Hadi oyuncak oyna sen. O sen de. <laughs>
Biz ne zaman gideceğiz? Yani kontrole gitmemiz lazım çünkü.
Aynen. Tamam o zaman ben buraları kaldırayım.
Ben kaldırırım ya.
Çok naziksin. Ha, bu arada onu hemen lavaboya koy. Lavaboya dediğim de yani. Mutfağa koy.
Tamam anladım ben seni.
Tamam. Ben yıkarım onları.
Ama sonra yıka lütfen benim hatırıma.
Peki.
Hadi o zaman biz hazırlanıp çıkalım çünkü hemen çıkmamız lazım.
Tamam bir dakika ben bir üst giyeyim. Aa, burada yok benim istediğim üst. Heh. Giyindim.
Ben zaten bunu dün giymiştim. Değiştirmeme gerek var mı?
Bence var.
İyi tamam değiştireyim o zaman. Ne giysem? Tamam. Bu olabilir. Ha bir de Zeynep gözlüğü taksam.
Zeynep kalk.
Ha, tamam gözümü ver. Telefonu da alalım. Mete hadi gel oğlum. Hadi gidiyoruz. Merhaba.
Merhabalar.
Nasıl yardımcı olabilirim?
Şimdi biz bebeğimize kontrole geldik. Daha bu sabah öğrendik.
Tabii geçebilirsiniz.
Bu arada hayırlı olsun. Şimdi hemen bakıyoruz. Hanımefendi ama bunu giymeniz lazım.
Tamam. Ben giyindim.
Tamam, geçin. Evet, şu anda bebeğin kalp atışlarını dinliyoruz.
Tık tık. Lütfen sizi buraya alalım. Tabii.
Evet, bu bebeğin, evet biraz bu bebek hasta.
Ne?
Hasta dediğimde sağ kulağında bir sıkıntı var ama büyüyünce geçecek yani. Sağ kulağında biraz duyamama var.
Uf ya.
Onun dışında gayet de sağlıklı.
Teşekkür ederiz.
İyi günler. Şimdi sizi diğer odada muayene odasına göndermek istiyorum.
Tabii ben bu üstü nereye koyayım?
Sen onu banyoya koy. Sonra şey yaparız.
Ay.
Alırız.
Tamam.
Merak etme, her şey çok güzel gidecek. Hem bebeği de gördük. Çok şeymiş ama yani olsun.
Tamam, ne zaman ben doğuracağım?
Bilmiyorum, doktor galiba süre verecek. Ya şimdi ya da yani süreli. İyi günler, hayırlı olsun bu arada. Sağ olun.
Hemen mi?
Hemen değil. Bebeğe göre süre vereceğim. Ben o zaman gideyim.
İsterseniz hanımefendinin elini tutabilirsiniz. Hem bir de çocuğu oyuncaklar odasına lütfen gönderin. Görmesi pek fazla uygun olmaz. Tamam, gitti. Evet, şimdi serum yemesi lazım.
Beni bayıltmayacak mısınız?
Şimdi değil. Bakıyorum. Evet, 3 hafta sonra doğuracaksınız. Yani 3 hafta sonra hastaneye geleceksiniz.
Peki, teşekkürler.
Durun, bekleyin. Evet, şimdi serum zamanı. Pıs. Acıdı mı?
Yok, acımadı.
Tamam, şimdi hastanede biraz kalın çünkü bebeğin sol kulağında biraz bir sıkıntı var. Onu şey yapmaya çalışacağız.
Bu arada size biraz ikramiye vermek istedik.
Serumu yanınıza alın. Kopabilir çünkü.
Hiç yani gerek yoktu aslında ama gerçekten çok teşekkür ederim. Ben artık bu kadar yiyeceğim.
İyi peki. Hanımefendi sizin yanınızda bir saat falan dursun. Hanımefendi dedim yani, pardon yani beyefendi. Sıkıntı yok ya. O zaman ben gideyim. Siz burada şey yapın. Serum bittiğinde bana haber verin.
Düşündüğüm şey bu. 3 hafta mı burada kalacağız?
Kalmayacaksınız. Şimdi siz bir saat sonra gideceksiniz. 3 hafta sonra gene buraya geleceksiniz.
Peki.
Aşkım her şey çok yoluna gidecek.
Tamam. Bir saat sonra.
Aa, serum bitti. Doktor hanım çağıralım. Doktor hanım.
Efendim.
Serum bitti.
Tamam o zaman evinize gidebilirsiniz. Ne? Serum bitti mi?
Evet bitti. 3 hafta sonra buraya geri geleceksiniz.
O zaman ben hasta kıyafeti giyeyim.
Aslında böyle durabilirsiniz evde ama sizin tabii kararınız.
Aynen, ben böyle durayım ya da. Mete. Gel.
Anne!
Gel oğlum kucağıma.
Hadi o zaman hadi eve gidelim.
İyi günler.
İyi günler.
3 hafta geçti. Hala bunlar nerede? Merhaba.
Merhabalar. Neden bu kadar geç kaldınız ya?
Biraz geç kaldık da. O zaman biz babama yerine gidelim.
Sen bebeği diğer odada. Evet, merhabalar.
Merhabalar.
Bugün doğum günü, heyecanlı mısınız?
Doğum günü derken
Yani doğum yapmamızın günü.
biraz çocuğumuzun doğum günü gibi oldu ama.
Neyse, siz çocuğu diğer odada bırakın.
Bak baba, ben bunu biz 3 hafta önce çizdim.
Aferin oğlum. Ben şimdi annenin yanına gidiyorum. Tamam mı?
Tamam.
Annemlere de 3 hafta boyunca haber vermedik ya.
Aynen.
Ben en iyisi şimdi arayayım. Meraklanmasınlar. Evet, şimdi bu iğne hanımefendiyi bayıltacak. Psst.
Aa!
Evet, bayıldı. Şimdi beyefendi sizi farklı odaya alalım. İyi peki. Ben annemleri arayayım. Derede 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 derede. Derede derede derede.
Alo.
Alo anne.
Efendim çocuğum.
Biraz şaşırabilirsin ama Zeynep hamile.
Ne diyor kız sen? Ay.
Zeynep hamile anne.
Yalandır çocuğum.
Yalan değil, gerçek anne.
Aman ikinci çocuk geliyor.
Aynen, biz şimdi hastanedeyiz. 3 hafta boyunca da size haber vermedik. Telaş yapmayın diye, zaten sen de hastasın.
Allah seni kahretmesin, neden söylemiyorsun?
Anne zaten sen de hastasın, babam da hasta yani. Biz hastanelerde telaş etmek istemedik.
İyi yaptın çocuğum.
İyi tamam, ben kapatıyorum. Çocuk geldiğinde size geliriz.
İyi peki, hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz anne.
Kız Fikret.
Baba ders çizdim.
Çok güzel çizdin oğlum. Çok güzel.
Bunları da aldım mı?
Ne? Oldu mu? Geldi mi? <gasps> Geldi mi?
Evet geldi. Ve bu da sanırım ve cinsiyeti kız.
Aman bir erkek evladımız oldu, bir de kız evladımız oldu. Benim karım ne zaman ayılacak?
Biraz sonra.
İyi tamam. Biz şimdi onu dinlenme odasına götüreceğiz bebeği. Siz burada.
Aynen. Hemen annesinin yanında böyle yatsın.
Çok tatlı. Ben de diğer bebeklerle ilgileneyim. Ne kadar tatlı bir bebek.
Yarım saat sonra.
Ayıldı. Hayatım.
Efendim Canberk.
Uyan.
Efendim. <gasps> Bu bizim bir çocuğumuz.
Evet. Gel sarılayım diyeceğim de. Neyse. Çok tatlı. Neden ağlıyor ya?
Kucakta çok tutulmasın çocuk. Bak.
<laughs> Bak oğlum, sana demek istediğim buydu. Artık bu senin kardeşin oluyor.
Apı piçi. Apı piçi.
Evet, sen abisin.
Çok mutluyum ben. O zaman kardeşimle ben de çizeceğim. Bak baba.
Çok güzel.
Sarayım.
O zaman biz ne zaman taburcu edilecek acaba ya?
Bilmiyorum.
Ben en iyisi bunları söyleyeyim. Evet, sizin süreniz geldi. Biraz sonra sizi taburcu edeceğiz.
Gerçekten çok teşekkür ederiz her şey için.
Bu çocuk çok fazla kucakta tutulmaması için bunu aldık.
Bunu da mı eve götüreceğiz?
Evet, bunu da eve götürmeniz lazım. Çok fazla kucakta tutulması çünkü daha fazla hastalanabilir.
Evet, bu arada size bir şey söyleyecektim.
Tabii söyleyin.
Bu çocuğun kulağında tam olarak nasıl bir sıkıntı var? Şimdi bunun kulağında nasıl bir sıkıntı var? Sol kulağında duymama sıkıntısı var. Onun için ben size bir damla vereceğim. Her zaman o damlayı kulağınıza şey yapmanız lazım yani. İyi, tamam. Ben getireyim damlayı.
Alın bunu her gün sabah, öğlen, akşam sürün.
Kulağında mı?
Evet.
O zaman biz sizi taburcu edelim.
Tabii. Gel Mete, sen de yanına geç kardeşim.
Hadi gidelim.
Ay buraya sığmıyor. Elimize alalım artık çocuğu yani.